Evet, herkese merhaba. Bugün randomumsu bir takımla P V P atacağım. Şunları açalım da ses duyulsun. Aa, evet, ne var karşıda bakalım. Mega Sword Offensive Garchomp mu acaba? Moltres'le başlayalım ya. Ben bir Burn Up atayım. Damage'ını merak ediyorum Garchomp'da ne kadar vuruyor. Bu arada Jolly karşımızdaki. Ha, fena vurmadık aslında da. Earthquake vuramaz. Dragon Claw vurabilir. Gardevoir ile geçsek sonrasında hızlı mıyız bilmiyorum. Şöyle yapalım. Azumarill ile geçelim. Gardevoir'i gördüm mü acaba Gardevoir ile geçeceğim? Psyshock'la kesebilirim belki. Ama şimdi sen bununla ne yapacaksın? Toxic Spikes mı atacaksın? Bir ara Zapdos'a geçeriz. Ben bir Whirlpool atayım. Ha, Scald attı. Güzel. Bunu trapledik. Sludge ne kadar vuracak acaba çok merak ediyorum. Şöyle bir Perish Song atalım. Ha, bir de üstüne Toxic attı, o da iyiymiş. Şimdi takımı göstereyim. Moltres var Burn Up'la. Life Orb koydum üstüne. Burn Up atıp U-turn'le çekiyorum Pokemon'u veya Air Slash atıyorum. Burn Up'ın olayı da bir kere kullanabiliyorsunuz. Fire type gidiyor ondan sonra. Tekrar değiştirmeniz gerekiyor Burn Up kullanabilmeniz için. İşte Ferro var, Zapdos var, Gardevoir var. Gardevoir'i tek koydum. Gliscor'um var, Substitute Jolly, bir de Azumarill'im var, Sessiz F sıfır. Bir tur geçti. Bir Protect basalım. Tamam. Şimdi bu Whirlpool atacağım. O benim ikinci move'um olmuş olacak. Yine fena bir canımız kalmadı. Şimdi benim burada değiştirmem gerekiyor. Ben değiştirince karşının Pokemon'u ölecek. Perish Song'un üçüncü hitini alacağı için, daha doğrusu üçüncü tikini diyeyim. üç tur sonra ölecek diyordu ya Perish Song için. Üçüncü turunda biz değiştirdik ama o sahada kalmak zorundaydı bizim Whirlpool'umuzdan dolayı. Çünkü Whirlpool sağda, sağdan çıkmasını engelliyor Azumarill içeride olduğu sürece. Burada biz Zapdos'a geçelim. Bir Defog atalım. Stealth Rock'ı silmek için.
Ses çok mu acaba şeyin ya? Oyunun sesi. Ice Punch geldi. Ice Punch ölmedik. Paraliz yedi. Yani bizim açımızdan çok iyi oldu mu emin değilim. Paralizlenirse iyi olabilir. Onun dışında heh, güzel. Bir Roost basalım burada. Fasat geldi. Mach Punch gelir mi acaba? Bir Volt Switch atalım. Tamam, Mach Punch geldi, öldük. Ama zaten Defog için ihtiyacımız vardı buna. Gerçi siz orada güzel olurdu. Şöyle Moltres'e geçelim. Moltres'e geçebildiğimiz sürece geçelim. Çünkü yani asıl amacım Moltres'li takımla oynayabilmek. Moltres'i çünkü deniyorum. Birkaç maçtır. Evet, bu Stealth Rock atacak. O hoş olmayacak. Ama yapabileceğim bir şey yok. Derken yo, vurmayı tercih etti. Ama her türlü Moltres ölecekti zaten. Stealth Rock atsa tekrar değiştiğimde ölecektim. Nesi kaldı? Scizor kaldı. Tyranitar'ı kaldı. Ferrothorn'u kaldı. Ben bir Gliscor'a geçeyim. Umarım Ice Punch yoktur. Ama şimdi Stealth Rock Garchomp attığına göre Tyranitar'da Ice Punch olma ihtimali veya Ice Beam olma ihtimali yüksek. Aynen, Ice Beam varmış. O zaman nasıl yapalım? Azumarill'e geçelim. Azumarill'e geçersem ben Ferrothorn'u nasıl keseceğim onu düşünmedim. Biraz hoş olmadı sanki. Bizim açımızdan yaptığımız tercih. Çünkü aynen Stone Edge değerse öleceğiz. Ee, şöyle Tyrant Ferrothorn'a geçeyim. Leech Seed Stealth Rock atayım. Önce Stealth Rock atayım. Ferrothorn'a geçebilir. Öyle yaptı. Şimdi Gliscor'da kendime Surf Dance ve Substitute'la bufflamam lazım. Anca öyle şu an yenebilirim. Ferrothorn'u öyle kesebilirim. Yoksa Gardevoir için kesmesi biraz zor. Güzel. Knock Off işime yarar. Sen bir de Leech Seed atarsın burada. Güzel. Leech Seed Substitute kurtardı. Şimdi Knock Off'la da kesemez. Gyro Ball vurması lazım anca. Ama Tyranitar'a geçme kararı aldı. Substitute Ferro'ya karşı güzel oluyor Gliscor'da.
Spikes'ı vardır bir de onun. Bunu öldürdük, çok iyi. Sub'ımız da gitmedi. Galiba bu Bullet Punch'la sub'ı kırmaya çalışır. Earthquake'i vuralım. Hazır buff'lıyız. Mega olur bir de. Muhtemelen iki atacağız ama o daha iyi. Bir tane daha Earthquake vuralım. Bullet Punch'la bizim Substitute'umuzu kırdı. Bize herhangi bir damage veremedi. Ya bu moveset de hoş duruyor. Yani bunu da deneyebilirsiniz. Ben bir arkadaş önerdi. Hoşuma gitti. Şimdi Substitute atalım. Leech Seed atmayalım boşuna. Bakalım Gyro Ball'u var mı? Yok. Tamam. Şimdi tekrar Swords Dance basmaya gerek var mı? Bir Earthquake'le ne kadar vuruyorum Swords Dance'da onu göreyim. Tamam. İki vuruşu öldürüyoruz. Zaten sub'ımızı da kıramadı Knock Off'la. G G bu maç. Tamam, surrender attı. Tekrar aratalım. Ben orada pause'layayım. Evet, ne var karşımızda? Dragonite var. Bunun Defogger'ı var mı? Defogger'ı var. Rotom Wash var. Şimdi ben Moltres'le başlarsam Greninja ile başlarsa bir tık sıkıntı. Ee, orada switch atarız. Öyle bir durumda. Kalan durumlar için U-turn atıp geçeriz. Geçmek istediğimiz Pokemon'a. Hmm, Dragonite. Tamam. U-turn atıp Multiscale'ı vurdur hemen. Ne vuracaksın sen acaba? Outrage mi vuracaksın? Yoksa Dragon Dance mi basacaksın? Dragon Dance basarsan Gardevoir muhtemelen ölür. Merak ediyorum ama. Outrage vurmuş olma ihtimaline karşı. Ho, Multiscale aldık. Tek atamayacak bize. Bak ben o Trace'i unuttum. Düşünmedim. Extreme Speed'le gene bayağı vurdu. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Multiscale gitti ki. Ability'si şeye dönüştü. Kafa uçuk şu an.
Tamam. Greninja'ya ne? Greninja ne vurabilir? Ben bunu tutayım ya. Rotom Wash'una vururum. Michael vururum. Kalan her şey yavaş. Alakazam hariç. Gunk Shot mı dener acaba? Bir Ferro'ya geçmesem mi? Ferro'ya geçeyim Gunk Shot dener diye. Shadow Sneak. O da güzel. Burada Leech Seed yemeyecek Pokemon yok değil mi? Alakazam var bir tek eğer Magic Guard'sa. Leech Seed atalım. Low Kick'ten çok yemem. Relaxed'ım çünkü. Tamam. Şimdi sen Azumarill'e ne vurabilirsin? Psyshock'un var. Psyshock vurur. Psyshock fena vurmaz hatta. Focus Blast var. Başka ne var? Calm Mind mı var? Gyro Ball atalım. Güzel. Focus Blast tek yiyebilirmişiz bu arada. Focus Sash'i de yok. Sesi bana nedense de çok gelmiyordur. Bayağı az ama müzik voice. Müzik, müzik volume. Şimdi burada Moltres'e direkt geçiyorum. Stealth Rock atsa bile pek umurumda olmayacak. Tamam, sonra Zapdos'la defoglarız onu. Bir Burn Up basalım. Boşa geçti herhalde. Tamam. Yani güzel damage. Rotom'u iki atabiliyoruz Burn Up'la. U-turn'la kaçacağız şimdi derken bizden hızlı çıktı. Timid veya Scarf. Timid olamaz. Çünkü Timid'in maksimum iki yüz doksan beş galiba. <laughs> Çok iyi Greninja getirdik. U-turn'la Greninja'yı kesmiş olduk. Şimdi bizden hızlı Pokemon'u kalmadı. Artık Zapdos'a rahatlıkla geçebilirim. Greninja'sı öldü. Gerçi Wash'u var. Ama Wash şu an ya Trick atacak ya Volt Switch atacak. Başka seçeneği yok Zapdos karşısında. Knock geldi. Biz Defog'umuzu atalım. Moltres'i sahaya sokabilmek için Roost basarız belki. Knock Off yedik. Paraliz oldu. Gayet iyi. Şimdi Aleykümselam Tuncer. Videodayım. Hemen sonra döneyim. Şimdi burada Volt Switch'le neye geçmek lazım?
Aslında Roost bassam bir yer. Paraliz yedi, güzel. Muhtemelen Gunk Shot atacak ben duruyorum diye. Ferro'ya geçmeyi düşünüyorum. Aynen öyle yaptı. Muhtemelen bunun şimdi Fire Punch'ı var. Fire Punch atar diye Gliscor'a geçiyorum. Umarım Knock Off atmaz. Knock Off atarsa bir tık üzüleceğim. Tamam. Yanmam bir de Fire Punch'tan. Güzel. Şimdi bu değiştirecek. Değiştirmedi. Knock Off mu atacaksın? Okey. Bir, bir dahaki Knock Off'una Substitute'um kırılıyor mu acaba? Neyse bir sub daha atalım. Paraliz yer belki. Tamam. Diyor ki illa beni öldür. Earthquake basalım. Tamam. Şu an Poison Heal'den de canımız arttı. Durumumuz iyi. Bu Whirlwind atacak galiba. Derken Surrender çekti. Yani zaten bir Skarmory'si vardı. Bir de Trick, e, Scarf'lı pardon, Rotom Wash'u vardı. Çok bir şey yapabilecek bir durumda değildi. Bizim altı Pokemon'umuz da yaşıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir maç daha atalım. Evet, tekrar bir maç bulduk. Takımımıza biraz benziyor. Yani Moltres ile Charizard'ın benzediğini düşünürsek. Ferro var, Zapdos var. Tuncer'in de herkese selamı var. Aleykümselam diyelim. Şimdi Azu'yla bir başlasak. Sen burada neye geçersin? Neye geçersen geç, ben seni kilitledim şu an. Poliwrath'a geçersin. Poliwrath'a geçersen sıkıntı. Tamam. Zapdos'u traplemem benim için iyi de ben burada damage yemek istemiyorum. Ama bu hep Ice'dır ya. Şimdi de Gliscor'a geçsek uğraş dur. Perish Song atalım biz buna. Nereye Perish Song atıyorsun Moltres'e? Geleni atarız. Tamam. Ne yapacak? Scald mı atacak? Vuracak mı? Gardevoir'e geçelim. Scald atarsa Water Absorb'unu alırız Ability Trace'le.
Güzel. Şimdi başka ne atabilir bu? Rest, Sleep Talk, Scald, bir de şu Circle Throw var. Circle Throw da Pokemon değiştirmeye zorluyor beni. Burada neye geçtin sen acaba? Ferrothorn'a mı geçtin? Chansey'e mi geçtin? Psyshock vuralım. Ferrothorn'a geçti. Acaba Focus Blast tek atar mı? Ben Burn Moltres'e geçeceğim. Burn Up atacağım ya. Chansey'e geçecek, sonra U-Turn'le Gliscor'a geçebiliriz. Ya da Moltres'ten U-Turn'le direkt Ferrothorn karşısında ben Gliscor'a mı geçsem? Protect. Buradan Burn Up'ı direkt yedi. Onu biliyor. U-Turn atıyorum. Allah Allah. Peki. Burn Up atalım o zaman. Bir kere Protect basılıyor muymuş ya öyle? Kritikle bu kadar mı vurduk ya? Az vurduk. U-Turn'le Gliscor'a geçeceğim şimdi. Atağımız da iki yüz. U-Turn'un biraz vurması lazım aslında da. Ha, Zapdos Pressure, okey. Rocky Helmet da var galiba. U-Turn'dan geçelim. Gardevoir ile geçelim. Hyper Voice ne kadar vuruyor acaba Ferro'ya? O da az vurur da. Şöyle bir taunt atayım ben sana. Tamam. Leech Seed'in var, Protect'in var. Hemen Stealth Rock'la Gyro Ball'um var. Gyro Ball'u ben buna ye- yemek istemiyorum. Nasıl bir şey yapalım? Zapdos'a geçelim. Volt Switch atarız biz de. Uzun sürecek herhalde ya bu maç. Knock Off. Bir paraliz ol bari. Olmadı. Protect atamıyor Taunt'tan dolayı. Çekmesi lazım.
Neye geçecek? Chansey'e geçecek buradan. Şu Gliscor oyuna bir sokabilsem rahat edeceğim diye düşünüyorum. Ya da arada Ferro'yla Defog'a mı zorlasam diyeceğim de Defog'dan avantaj kazanabilecek Pokemon yok. Tamam, burada Azumarill'e geçsem, Softboiled'ine Whirlpool atsam mantıklı değil. Gliscor'a geçeceğim. O Zapdos kesin H P Ice ya. Ben burada bir sub atacağım. O Charizard. Tamam. Şimdi Surf Dance atamam. Facade atacağım ben burada bir. Damage'e bakmak istiyorum. Flamethrower'ı o Substitute'un yaşama ihtimali yoktu zaten. Burada Azumarill'e geçelim. Roost güzel. Ha, pek güzel de değil aslında. Yine Zapdos gelecek. Ama ben bu şansı kaçıramam. Ha, Poliwrath geldi. Tamam. Ya sen buradasın. Ben sana bir Perish Song atsam. Peki. Ferrothorn. Ben bir Perish Song daha atacağım. Çünkü Poliwrath gelecek burada. Tamam, tekrar değişecek. Zapdos'a geçiyorum artık. Bu Azumarill'i kullandırmayacak bana. Oo, güzel. Azumarill geldi. Ben burada tekrar Yok, Ferro'ya geçelim. Ferro ile bir StatTrak atalım. Değişecek çünkü bu. Evet, Zapdos olmadı. Şöyle Gardevoir ile geçelim.
Heat Wave güzel. Focus Blast atacağım ben burada artık. O Ferro'dan kurtulmak istiyorum. Tutarsın umarım. Şöyle güzel. Güzel damage'lar at böyle. Teşekkürler. Bir Focus Blast daha atacağım. Umarım kaçırmam. Bir tane daha atıyorum. Tabii ki burada kaçırdım. Aa, Wish misin sen acaba? Taunt atacağım ben sana. Tamam. Ya böyle Protect'le can mı dolduracaksın sürekli gerçekten? Moltres'e geçelim. Tamam. Knock Off not bad. Çünkü Life Orb'dan gereksiz damage yiyorduk. Burada Roost basacağım. Chansey'e geçecek çünkü. Yok, Flutter Black geçti. Daha iyi benim için. Ben burada Burn Up basabilirim. Thunder Wave atacaksan da sorun yok benim için. O Ferro'nun canının az olması iyi oldu benim adıma. Ee, bir yerde Ferro ile StatTrak atıp sonra Gliscor'la Substitute'la bitirmeyi planlıyorum oyunu. Moltres'in bir yüzde altmışı var mı? Hmm, güzel. O zaman artık burada flinch mi deniyoruz? Ne deniyoruz? Flinch deniyoruz ya burada. Biraz hack. Biraz hack yapalım. Bu Air Slash'ı boşuna koymadık. Hurricane'le kesebilirdik burada. Hurricane'in power'ı yüksekti ama ben flinch şansı için bunu koydum. Yani yüzde otuz flinch az değil. Evet, hemen Battle Chat'a bakalım. Yani bir şey yazmamış. Air Slash'ta ne kadar vurduk? Çok vurmadık. Burada ne yapabilir ki bu? Gliscor'a geçelim. Bu kadar H P Ice, H P Ice dedik ama bunu sanki görmenin bir yolu var. Substitute'u basalım. Tamam, H P Ice değil. Circle Throw'un bana çok vuramayacak ve ben Surf Dance basabilirim burada. Belki Paralyze yersin. Tamam. Sen Paralyze, Paralyze yiyene kadar ben bu Substitute'la Surf Dance'ı basmaya devam ederim.
O Paralyze'ı bir yerde yiyeceksin. Yemezsen de vuracağım artık. Tamam. Hata yaptı. Bir Swords Dance daha basıyorum. Circle Throw Substitute'u değiştirtmiyor. Ve Fight move olduğu için bana çok da vuramıyor. Şimdi Charizard'ı kesebiliyor muyuz? Kesemiyoruz. Çarpı dörtte kesebiliyoruz. Canım artacak yine. Benden hızlı sadece Charizard var. Sub'la Charizard'ın karşısına çıkabilirsem oyun kolay olacak benim adıma. Kaçıncı tur paraliz yeme işi? Galiba dört. Bir paraliz bekliyorum burada şu an sadece. Yani şu an sub'lı kalamazsam hiçbir amacı yok bu kadar bastığım Swords Dance'ın. Çünkü Charizard gelip temizleyecek beni. O paralize ihtiyacım var. Derken disconnect attı. Yani. Bilmiyorum, uzun süreçte değiştire değiştire yenebilir miydi de. Substitute'la elinde sonunda o paralizi yiyecekti diye düşünüyorum. Yani yüzde yirmi beş ihtimali var o paralizi yemesinin. Ondan sonra planımız şu olacak. Substitute'u basabildiğimizde paraliz atabilirse, şey paraliz yediğinde substitute attığımızda Poliwrath'ı kesecektik. Earthquake'le damage'ımız yeterdi. Çünkü iki tane Swords Dance bastık, çarpı üçteydik. Sonra Charizard'ı getirse bile kesebilirdik. En azından bayağı damage verirdik. Fasadla yüzde seksen falan vururduk Charizard'a. Böyle. Bugün de üç maç attık. Bir sonraki video yine İngilizce olacak. Yani onu önceden kaydetmiştim zaten. U-turn'lü bir takımım vardı. Şimdiden aklınızda bulunsun. Onu da atarım bir hafta içerisinde. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.